Bitmeyen asiliğimi ve gururumu itiraf ediyorum. Şu itirafta bile kibir kokusu var ya, pes doğrusu. Ah saflığımı bir dem görebilsem, görsem de o an ölebilsem. Heyhat! Dile kolay çöp yığınında temiz yer kalır mı? İtiraf ediyorum sana her an şirkimi ve acizliğimi. Biliyorum da bir de utanmayıp tövbekarlığı taklit ediyorum o cüce boyumla. Öyle beslenmiş ki semiz nefsim, ben secdeleri çok kirlettim diyecek bu münafık ama o kir tutmaz secdelerin kirlenmeyen nurları, pas tutan gönlümün iliklerini parlatsın diliyorum. Şimdi lütfet Allah'ım sana boyun eğmemi. Yardım et yeneyim kör benliğimi. Sana bir değil bin şükür ki senden başka bir yar olmadığını en azından biliyorum. Allah'ım, hoş görsen ben yine ben diyorum.